Türkiye'de yangın sektörünün ürün tedarik şirketleri arasında hatırı sayılır firmalarından biri olduğunu söyleyen ODES Genel Müdürü Hamit Özkan, bina ve tesis güvenliği hakkında sorularımızı yanıtladı.
Yangından korunma sistemleri konusunda 1987 yılından beri uzman kadrosuyla hizmet veren firma, bugüne kadar uluslararası standartlarda gerçekleştirdiği anahtar teslimi projeler sayesinde koruduğu alan 1 milyon metrekareyi geçmiştir.
Firmamız 1980 yılında Türkiye'nin ilk yangın mühendislik firması olarak kuruldu. O dönemlerde ülkemizde yangın yönetmeliği çok ciddi uygulanmıyordu. Fakat ülkemizin kalkınma sürecinin başlangıcından sonra ülkemizde yangın yönetmeliğine göre birçok proje yapılmaya başlandı. Bu projelerin uygulanması esnasında yangın yönetmeliğine tabi olan projeler yapıldı. Akabinde sektörün aslında gelişmesi 90'lı yıllardan sonra yukarıya doğru ivme kazandı. Büyük endüstriyel tesislerden tutun hastanelere kadar, okullardan tutun büyük iş merkezleri, plazalara kadar, uçak hangarlarından petrol tesislerinin dolum tesislerine kadar aklınıza ne geliyorsa konutların yangın güvenliğinden tutun, araçların yangın söndürme sistemlerine kadar çok geniş bir ürün gamına hitap eden bir firmayız biz. Firmamız ilk kurulduğu yıllarda proje firması olarak başlamış. Kamu kurumlarına, özel sektöre tasarım aşamasındayken binalar yangın projelerini NFPA normlarına göre hazırlamış ve projelendirmiş bir firma. Firmamızın üretim yaptığı konular yangın dolapları, yangın söndürme cihazları, köpüklü söndürme sistemleri, gazlı söndürme sistemleri, sulu söndürme sistemleri. Bu sistemlerin birçoğunu tasarımını ve projelendirmesini yaparken aynı zamanda firmamız bu projelerin taahhüt işlemlerinde yapmaktadır, uygulamasını yapmaktadır. Çözüm odaklı projeler geliştirebiliyoruz. Örneğin arşivlerde veya bilgi işlem odalarında suyun kullanımı oradaki malzemeleri eğer zarar verecekse yangını söndürmekten ziyade diğer malzemeleri de koruma yönünde hareket ediyoruz. Burada ne ortaya çıkıyor? Temiz gazlı söndürme sistemleri kullanılıyor. Bu söndürme sistemleri çok kısa zamanda elektronik olarak dumanı, ısıyı veya alevi algılıyor ve sistem devreye giriyor. Yanma durduktan sonra ortamda ciddi zararlar olmuyor ve çok kısa bir sürede işletmeyi tekrar devreye alarak insanlar çalışabiliyor. Sulu söndürme sistemleri daha çok binanın konstrüksiyonunun korunmasına yönelik daha ileri boyutlara gelmiş olan yangınları durdurmak için kullanılıyor. Bunlar zaten zorunlu standartta.
40'a yakın personelle uluslararası standartlarda projelendirme, malzeme temini, montaj, devreye alma ve bakım hizmetleri veren sektöründe önemli bir oyuncu konumunda.
İstanbul'da yaklaşık 3000 metrekare alanda üretim yapmaktayız. Biz daha çok butik üretim yapan bir firmayız. Standart üretimler bizim ürün gamımızda çok fazla yoktur. Yurt dışından çok önemli temsilcilikleri var firmamızın. Kullandığımız ürünler tamamen uluslararası standartlara ve sertifikasyona sahip ürünler kullanmaktayız. Yaklaşık 2 ay sonra firmamız 2013 yılının Kasım ayı en geç yeni deposuna taşıyacak üretimde bulunan deposunun bir kısmını. Gazlı söndürme sistemleri ile ilgili dolum tesisini aktif hale getirecek. Şu an hali hazırda firmamızın İstanbul, Ankara ve Bursa'da temsilcilikleri, bölge müdürlükleri bulunuyor. Bunları ülkemizin özellikle tatil bölgesi Antalya ve İzmir bölgesinde planlamamız içerisine aldık. 2014 yılı itibariyle inşallah onları da harekete geçirmiş olacağız.
Proje Müdürü Sayın Şenadalı korunacak alana göre sistem yaptıklarının altını çiziyor.
Kişiye özelden çok aslında yapılacak yerin özelliğine göre. Mesela koruyacağımız burada malzeme çok önemli. Mesela bir mukavva fabrikası olduğu zaman ya da bir iplik fabrikası olduğu zaman tabii ki durum çok daha farklı olabiliyor. Kullanılan çünkü sprinkler ve sistem tamamen değişiyor seçilecek pompaya kadar. Pompa zaten sistemin kalbi burada aslında bizim için. Dediğim gibi önemli olan koruyacağımız yerde bulunan malzeme ve ürün. Ona göre sprinkler çeşidimizi ona göre seçiyoruz. Boru çaplarımızı ona göre belirliyoruz. Hidrolik hesaplarımızı ona göre yapıyoruz. Bütün değerlerimizi ona göre seçiyoruz. Çünkü mesela 6 metreden genelde yüksek olduğu zaman depolarda sprinkler çeşidimiz tamamen değişiyor. Standart tepkimelilerden hızlı tepkimelilere geçiş yapıyoruz. Gazlı söndürme sistemlerinde de yine koruyacağımız yerin yine mesela elektrik odası, server odası, dediğim gibi arşivler. Hani bunlar önemli. Novec, FM200, argon, karbondioksit gibi farklı gazlarımız var. Karbondioksit mesela gazlı söndürme sistemlerini genelde insanların çalıştığı ortamlarda tercih etmiyoruz. Çünkü belli bir seviyede zarar verdiği için. Genelde sadece kapalı olan trafo odalarında mesela tercih ediyoruz. Onun dışında insanların genelde çalıştığı ve korunması gereken mahallelerde FM200 veya Novec gazını tercih ediyoruz.